Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Avax Coin'imizi inceleyeceğiz. Dün zaten Avax Coin'imizi incelemiştik. Ee, sanırım yani tahminimce bu seviyelerde falandı. Ee, buradan itibaren zaten bir düşüşün olabileceğini söylemiştik. Ee, zaten buradan itibaren de bir düşüş sinyali gelmiş. Hatta R S I'miz aynen ikisi de neredeyse burada bir, e, bizlere düşüş sinyali vermişler. Ee, buradan itibaren de düşüşüne devam etmiş zaten R S I'miz ve M A C D göstergemiz bir düşüş sinyali verdikten sonra. Neyse bunları ben size, e, videonun içinde zaten göstereceğim. Şimdi anlatmaya gerek yok. E, neyse dediğim gibi şu anlık bir düşüşümüz var. Gördüğünüz gibi bu düşüşümüz devam edecek yoksa, e, tekrardan bir yükselişe gidecek mi? Bunları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Sonrasında videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şunlardan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer ki burada, e, Telegram kanalımızda yani pardon YouTube kanalımızda bir şey paylaşamazsak Telegram kanalımızda paylaşmaya çalışacağız. E, o yüzden Telegram kanalımıza da katılırsanız ve bize de YouTube'dan abone olursanız, e, bizler için iyi olur. E, şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imize girelim. Sonrasında grafiğimize bakıp videomuzu kapatalım. E, bir de hemen şunu da söyleyeyim. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi Avax Coin'imize baktığımız zaman şu anlık değeri üç yüz yirmi iki lira kırk bir kırk dokuz kuruş. Ee, yüzde beşlik kadar da bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz son yirmi dört saat içinde. Ee, hacim olarak da bir düşüşü var olmuş, hac-, e, yaşanmış Avax Coin'imizde yüzde on beşlik kadar neredeyse, hatta yüzde on altı idi. Neyse, e, sonrasında ise burada dolaşımdaki arzımız var. Burada toplam arzımız var. Burada da max arzımız var. E, burada da tam seyreltilmiş piyasa değerimiz var. E, burada Avax Coin'imizin sözleşmeleri var. Mesela, e, B N B Smart Chain, Moonbeam Client ile mesela bu şekilde yani sözleşmeleri var. Eğer ki bakmak isterseniz buradan bakabilirsiniz. Hatta açtım zaten. Burada direkt bakabilirsiniz videoda. Neyse onun dışında burada zaten çok da bir şey yok. Bu grafiğe zaten hiç bakmıyorum. Direkt geçiyorum. Ee, şimdi baktığımız zaman gördüğünüz gibi bir düşüş olduğunu söyledik. Yüzde kaçlık bir düşüş olmuş? Ee, yüzde neredeyse altıya kadarlık bir düşüş olmuş. Ee, bu düşüşten sonra fiyatımızın altına kadar hatta iniş yapmış. Yani fiyatımızın altına kadar bir kapanış yapmış. Ee, bu kapanıştan sonra zaten düşeceğini, devam edeceğini yani bizlere söylemiş oldu açıkçası. Ee, göstergelerimize baktığımız zaman da zaten, e, şöyle bir açalım hemen. R S I'miz gördüğünüz gibi burada bize bir düşüş verdi. M A C D göstergemiz de aynı şekilde burada bize bir, e, düşüşünü verdiğini görebiliyoruz. E, iki göstergemiz de zaten bizlere burada bir düşüş verdi. Buradan itibaren düşmeye devam etti. Zaten dünkü videomuzda biz bir, e, düşüşün bekleyeceğini, yani düşüşün geleceğini söylemiştik sizlere. Neyse, e, Dediğim gibi burada da fiyatımızın altında bir kapanış geldiği için bu eğer ki yani, e, bu şekilde kapanışını yaparsa ikinci mumumuzda, e, bu mumumuz zaten bir kapanış yapmış fiyatımızın altında. Eğer ki şunu sileyim hemen, tek çizerek göstereceğim çünkü. Bu mumumuz fiyatın altında kapanış yapmış. Eğer ki bu mum da bu şekilde yani kapanışını burada fiyatın altında yaparsa buradan itibaren zaten düşüşüne devam edeceğini bizlere söylemiş olur. E, fakat şöyle bir şey var. Eğer ki bu şu anlık gördüğünüz mum eğer ki fiyatın üstüne çık- kadar çıkıp bu fiyatın üstüne bir kapanış gerçekleştirirse de o zaman, e, bu, e, düşüşümüz devam etmez. Fiyatımız da on üç nokta seksen yedi. Bunu da söyleyelim sizlere. E, dediğim gibi eğer ki mum buraya kadar çıkar ve kapanışını yaparsa fiyatımızın üstünde buradan itibaren düşüş devam etmeyecektir. Ama düşüşünü, e, devam edebilmesi için de fiyatın altında kapanışını tekrardan yapması lazım diye, e, şu anlık sizlere söyleyebilirim. E, yüzde ne kadarlık kadar daha bir düşüş geleceğini açıkçası şu anlık bilmiyoruz. Yarınki videomuzda, e, inceleriz zaten sizlerle birlikte tekrardan. E, ama düşüşün geleceğini şu anlık biliyoruz. Yani yüzde beşlik belki yüzde onluk, e, bir düşüş de gelebilir. Ya da fiyatımızın sadece altından düz bir şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak da devam edebilir. Ha, bu şekilde devam edebilecektir yani. E, neyse yarın zaten, e, tekrar videomuzda baktığımız zaman eğer ki hala bir, bir düşüş gelmişse ya da mesela fiyatımızın altında ilerliyorsa buradan itibaren tekrardan bir yükseliş mi gelir yoksa düşüşüne devam eder, yine zaten inceleyeceğiz. E, o yüzden videomuzu da çok uzatmak istemiyorum. E, isterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Videomuzu da çok uzatmayalım. E, videomuz buraya kadar da bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.